Harran ilçe merkezi ve kırsala hizmet ulaştırmak adına yoğun çaba gösteren Harran Belediyesi ekipleri, Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatıyla Bilgili ve Gökçe Kırsal Mahallesi'nde başlattıkları halı saha çalışmalarını tamamladı.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde ilçe gençlerinin spora yönelip kötü alışkanlıklarından uzak durmalarını sağlamak amacıyla Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatları doğrultusunda Harran Belediyesi ekiplerinin çalışmaları hummalı bir şekilde sürüyor. Son olarak Cepkenli ve Demirli Kırsal Mahallesi, ardından Bilgili ve Gökçe Kırsal Mahallesi'nde de yapımı tamamlanan halı sahalar kırsal mahalleli gençlerin hizmetine sunulurken gençler ve mahalle sakinleri köylerine yıllardır yoksun oldukları hizmetlere Başkan Özyavuz'la kavuştuklarını dile getirerek spor faaliyetleri içerisinde bulunacak olmalarının mutluluğunu yaşadıklarını belirtti. Eğitim, kültür ve spor branşlarında seçildiği günden bu yana ciddi ve kalıcı adımlar attıklarının altını çizen Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz ise kırsal mahalledeki hemşehrilerinin özlemini duydukları hizmetleri birer birer mahalle sakinlerine ulaştıklarını aktardı ve her iki mahalleye kazandırılan halı sahaların hayırlı olmasını diledi. Bilgili Kırsal Mahallesi sakinleri de Başkan Özyavuz'la mahallelerine hizmet geldiğini, yaşadıkları sorunların Harran Belediyesi'nin çalışmalarıyla tarihe karıştığını belirterek Başkan Özyavuz ve ekibine teşekkür ettiklerini söyledi.
Harran ilçe merkezi ve kırsala hizmet ulaştırmak adına yoğun çaba gösteren Harran Belediyesi ekipleri, Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatıyla Bilgili ve Gökçe Kırsal Mahallesi'nde başlattıkları halı saha çalışmalarını tamamladı. Her iki mahallede de halı sahalar gençlerin hizmetine sunulurken Başkan Özyavuz, Harranlı gençlerin spora yönelmelerini sağlayacak adımlar attıklarını ifade etti. Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde ilçe gençlerinin spora yönelip kötü alışkanlıklardan uzak durmalarını sağlamak amacıyla Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatları doğrultusunda Harran Belediyesi ekiplerinin çalışmaları hummalı bir şekilde sürüyor. Son olarak Cepkenli ve Demirli Kırsal Mahallesi, ardından Bilgili ve Gökçe Kırsal Mahallesi'nde de yapımı tamamlanan halı sahalar kırsal mahalleli gençlerin hizmetine sunulurken gençler ve mahalle sakinleri köylerinde yıllardır yoksun oldukları hizmetlere Başkan Özyavuz ile kavuştuklarını dile getirerek spor faaliyetleri içerisinde bulunacak olmalarının mutluluğunu yaşadıklarını belirtti. Eğitim, kültür ve spor branşlarında seçildiği günden bu yana ciddi ve kalıcı adımlar attıklarının altını çizen Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz ise kırsal mahalledeki hemşerilerinin özlemini duydukları hizmetleri birer birer mahalle sakinlerine ulaştırdıklarını aktardı.
Kazandırdığı için var ol genç başkanım. Teşekkürler genç başkanım.
Allah sana uzun ömürler versin. Sen var olduğun müddetçe Allah'ın izniyle gam olmaz. Eskiden hiç hizmetimiz yoktu. Sen geldikten sonra hizmet artık durmuyor. Allah senden razı olsun. Nene hatunların duası seninle olsun. Fatma bacıların duaları seninle olsun. Selam olsun genç başkan.
Teşekkürler Başkan.
Başkan Özyavuz yaptığı açıklamada, şeffaf ve üretken belediyecilik anlayışıyla çalışmalarımız gece gündüz sürüyor. Harran'ımızı yeniden yazarken özellikle çocuklarımızı ve gençlerimizi düşünerek adımlar atıyor, hemşerilerimizin eksikliklerini, hissettikleri hizmetleri birer birer vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz dedi.